Teminatın özel kanunla getirildiği dikkate alınarak tabi olduğu rejim özel hükümlerine bağlanmakta, yargı uygulamasının kanunun aradığı sorumluluk konseptiyle uyumlu hale getirilmesi amaçlanmaktadır. Görüşmelerde bir madde eklendi. Bu madde de Sigorta Tahkim Komisyonu'na öncelikle başvuru yapılmasını teşvik etmek amacıyla eklenmiş sektörün bir talebi. Ama bu maddeyle tabii ki bizim şu hususu özellikle dikkate almamız gerekiyor. Yani zarar görenlerin genel mahkemelere dava açma hakkının korunması lazım.
Barolar Birliği önce. Bir kendinizi de tanıtırsanız lütfen.
Evrensel hukuk ilkesidir. Haksız fiil sorumluluğu uyarınca birisi.
Değerli arkadaşlar, tasarım maddelerine, görüşmelerine kaldığımız yerden devam edeceğiz.
İlişkin hükümler uygulanır.
Evet, Sayın Bakan, madde üzerinde bir arkadaşlar bilgi verebilirler mi? Dördüncü maddeden, dörtten başlayalım.
Düzenlemelerin yapılmasından yani sorumlu arkadaşlarımızdan bir tanesi ve deneyimli bir arkadaş, birikimli bir arkadaş.
Çerçevesinde hazırlanan genel şartlarda öngörülen usul ve esaslara tabidir. Söz konusu
Komisyonumuzun saygıdeğer üyeleri, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.